Herkese merhabalar. Bugün sol mikroskobik varikoselektomi ameliyatı yapıyoruz. Biliyorsunuz ameliyat başarısını artıran faktörlerden biri özellikle ameliyat mikroskobu kullanmak. Biz ameliyat sırasında mikroskop kullandık. Ee, toplar damarları güzelce diseke ettik. Ancak başka bir alet size tanıtmak istiyorum. Bu elimde gördüğünüz alet mikro doppler. Ne işe yarıyor? Doppler bildiğiniz gibi atar damar ve toplar damarları ayırt etmeye yarıyor. Bu e, mikro dopplerin ucunda bir sensör var. Bu çok hassas, duyarlı, çok küçük atar damarları dahi e, diğer toplar damarlardan ayırt edebiliyor. Bazen mikroskop kullanarak atar damarları ayırt edemediğimiz durumlarda birazdan göstereceğim. E, atar damarı rahatlıkla fark edebiliyoruz. Şimdi az önce üç tane e, damar vardı yan yana. Bunlardan ikisi toplar damardı. Biz Dopplerle bu ayrımı rahatça e, yapabildik. Mikroskop da tabii bu sırada kullandık. Şu an atar damarın üzerine getiriyorum. Bu ses temiz kan akımının sesi. Bu da az önce bağladığımız toplar damarların sesleri. Atar damarın sesi işte böyle. Ameliyatımız tamamlandı. Hastamıza geçmiş olsun diyoruz.